Nereye gidiyorsun?
Bugün Toca Boca'da eşyaları nereden aldığımı göstereceğim.
Bak onu düşüreceğim. Ne kalemi? Ne yapacağım kalemi?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Hay Allah.
İlk önce buraya gidiyoruz.
Burada kalem var mı ki acaba? Pastel kalem bilmiyorum babam, ben görmedim. Acaba nerede arkadaşlar ya?
Tamam.
Gördüm.
Evet arkadaşlar, Deren de katıldı.
Altına var bak bir tane.
Arkadaşlar artık ben size arkadaşlar demeyeceğim.
Onun altına bak bakayım orada bir tane kahverengi görüyorum ben.
Pamuk şekerlerim diyeceğim. Evet, pamuk şekerlerim.
Ha, bak bak altına.
Yani Queen, Queenlerim diyor.
Oldu onu da yapalım. Keçeli daha kolay babam gel.
Birisi arıyorum diyor. Ben de size pamuk şekerlerim diyeyim.
Ha, keçeli onunla yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi keçeli kalem.
Ay burada böyle paralar varmış.
Ha, siyah, ben ama bunlar kahverengiyle gördüm.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Gölge yaptı ya ondan herhalde.
Şimdi göstereyim ben size.
Uzakta ya, göremiyorum ben de onu.
Allah.
Galiba.
Şöyle buraya bir sürü şey gelmiş.
Yap bakalım Tarık de.
Evet arkadaşlar, burada bu var yine.
Hı. Evet arkadaşlar. Allah! Çikolatanın biri uçtu.
İlk önce arkadaşlar ben neredeyim? Harbi ben neredeyim ya?
Yeme! Yedim zaten bir tane.
Evet arkadaşlar.
Hayır. Hayır aşkım, yeme artık.
Dünkü Toca, işte geçen Toca Boca'da kalma.
Vallahi tamam.
Evet arkadaşlar, bugün okula gidemedim ben.
Başka yere bak. Gördüm, tamam. Ne kadar bakayım?
Annem uyanamadı arkadaşlar.
Hmm, o kadar mı yiyecek?
Arkadaşlar hafta sonu teyzemle kaçış evine gideceğiz.
Tarık yap bakalım. Bakalım. Hmm.
Böyle anahtarlar, bulmacalar falan var arkadaşlar. Çok heyecanlı. Onun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Bu nasıl söyleyeceğim bilmiyorum onun videosunu. Neyse şunu alayım.
Bık yap bakayım, bık.
Evet, ilk önce birinci alacağım şey, gelin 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 gelin. Ve şunu da göstereyim.
Aa.
Burada böyle çiçeklerimiz var. Bak istediğiniz çiçeği böyle şey paketletebiliyorsun.
Hmm, ya ben bayılmak üzereyim artık.
Ben bunu alacağım.
Ben yemek istiyorum ya.
Böyle bir çiçek yapmak istiyorum. Çünkü çok tatlı durdu. Ve şu çiçeği alacağım ben.
Arkadaşlar ben bayılıyorum galiba. Bayılmak üzereyim.
Evet arkadaşlar, şuradaki çiçek de çok tatlı durduğu için bunu da alacağım.
Arkadaşlar ben bayılıyorum. Bayıldım.
Şimdi gidiyoruz. Buradan tabii ki de hemen bunu alacağım. Buradan bu telefonu alacağım. Evet arkadaşlar, buradan da bunu alacağım. Buradan bunu almak istiyorum. Sonra buradan böyle tatlış bir bilgisayar var. Bunu alacağım ama bu böyle alınmıyor. Oldu. Sonra bunu alacağım. Şimdi gidiyorum. Ay dur, şeyi unuttum. Dijital saat gerçek saati gösteriyor. Hayır. Zaten bir önceki videonun da göstermiştim. Gelin şimdi gidelim. Ha dur bir de. Bir de bunu göstereceğim. Zaten göstermiştim bir önceki videomda. Bakın böyle tık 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 yapıyorsunuz. Yine de göstereyim dedim. Evet arkadaşlar, bu arada bunlar da var. Bunu da gösterdim.
Yeni izleyenler için benim. Evimi sildim arkadaşlar. Ve baştan almaya karar verdim bunları. Ben nedense tabii ki. Böyle bir kurbağa var ama üstte var zaten. Ama ben çocuk artık arkadaşlar evde kendim yaşayacağım. Evet, doğru duyduğunuz gibi artık evde kendim yaşayacağım. Nasıl ya diyorsunuz? Evet arkadaşlar. Geldim. Geldim arkadaşlar. Buradan bu banka kartını alacağız bir de. Nerede? Şöyle potları falan aldım. Şu telefonu. Şu banka kartını şuraya koyayım. Hadi gidelim. Bu burada dursun. Ee, daha daha nasılsınız? Evet arkadaşlar. Tatlım. Ta. Arkadaşlar hangi eşya kayıp? Burada. Hangi eşya kayıp? Aha, bu eşya kayıp. Evet arkadaşlar. En sevdiğim bölüme geldim. Yani kıyafet bölümü. Şunun poşeti buraya koyacağım. Bunu alacağım. Evet arkadaşlar, kıyafet bölümünden bir tane bunu alacağım. Evet, hatta bütün kıyafetleri deneyeceğim. Sizin için. Sırf sizin için deneyeceğim. Bakın sırf sizin için arkadaşlar. Arkadaşlar çiçekli poşeti nerede? Ağlayacağım. Of. Arkadaşlar şu an çok depresyondayım çünkü aha bana çok yakışıyor. Bu arada sadece modelimi değiştir diyenler abone ile abone like olsun. Ee, daha nasılsınız? Engelli mi? Hı. İki tane şey buldum. Ha. Evet arkadaşlar şimdi deneyeceğim. Tek tek ama deneyeceğim kıyafet. Poşeti buraya koyuyorum. Evet arkadaşlar nasıl olmuş? Güzel saç modelimi değiştireceğim için.
Nasılmış?
Evet arkadaşlar şimdi diğerine geçiyorum.
Evet, bu da çok tatlış oldu. Arkadaşlar evde deneriz bence ya. Ben şu an çok sıkıldım çünkü ve çok da bunaldım.
Sevdim beni Buğlem. Merhaba.
Ay çok tatlış. Tabii ki ben bunların hepsini paketleyeceğim. Gelin gelin gelin. Çünkü benim öyle bir huyum var. Bu ne? Aa, oje. Oje nerede buldum ki ben?
Buğlem.
Çok garip bir olay var.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Buğlem'le burada lol bebekler oynayacağız arkadaşlar.
Hmm, arkadaşlar Deren düştü.
Bu iş.
Çıktı mı?
Şimdi bebekleri bakın buraya böyle karman karışık koydum.
Evet, Deren düşmüş. Arkadaşım. Arkadaşlar
Arkadaşlar
Buğlem.
evet tamam.
epeyce çık çıkacak bakalım.
Ne yapacaksın? Eyvah arkadaşlar, her yere bebek yükseltmiş.
Arkadaşlar zaten görüyor Deren'i diye paketlettiğimi Allah. Çok saçma bir soru sordum.
Onu kendine seçiyor. Bakalım hangi lol bebeği kendine seçiyor. En, kesin en güzelini kendine seçmiştir.
Ee, daha daha nasılsınız? Of, iki kıyafet birden olur mu ki?
Al bakalım bakayım. Wow, Buğlem en güzellerden bir tanesini kendine seçtin bakayım. Sıra bende. Bana seçmeyecek mi? Tamam. Tamam, iki iki yapacağız o zaman. Bak en dandik olanını bana veriyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak ikinci dandik kıyafetsiz olanları bana veriyor Buğlem, dandik olanları. Bak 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 kendine bakın hangisini alıyor bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gidiyor en güzelini kendine alıyor. Bak buraya bunu bana verdi. Bunun bacağı tek bacağı yok onun.
Evet arkadaşlar.
En dandiklerini bana, kırıkları bana. Bakayım bakın arkadaşlar en güzel köpekli lol bebeğini de aldı. Bak gene çıplak olanı bana verdi. Bunların kıyafetleri yok.
Ama bunu olmuyor.
Bak bebeğin giydiklerini de bana verdi.
O ne oluyor mu? Bir dakika bakacağım.
Gözükmüyor. Bak en güzelleri alıyor arkadaşlar, görüyor musunuz?
Oluyormuş. Bu bu arkadaşlar.
Vallahi bütün en güzelleri aldı arkadaşlar. Bana en kötüleri bıraktı. Üzgünüm ya.
Şunu şuraya koyacağım.
Heh, bir tanecik güzel verdi arkadaşlar. Sonunda kıyafetli bir tane paylaştın bana. Ay hiç vermeyeceğim sandım vallahi böyle. Hepsini kendin aldın sandım vallahi. Şimdi burada bir sürü kıyafetler var arkadaşlar. Biz bunlarla oyun oynayacağız. Köpek mi veriyor?
İçinde bir şey var ama alamıyorum.
Bana ver. Aa, bana vereceğim sanmıştım.
Hı.
Gel buraya sen.
Tamam, bence oldu. Hadi gelin arkadaşlar.
Geldik.
Ben değil yani.
Deren, sessiz ol.
Senin köpeğin daha güzel. Ben senin köpeğini istiyorum.
Ama bitirdim.
Tabii ki de çocuk evlat edinmeyeceğim. Kendim yaşayacağım dedim zaten. Evet arkadaşlar, sonra Deren'in yüzü.
Aman Allah'ım arkadaşlar.
Nün, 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 nün.
Neyse arkadaşlar. Bay bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
O makyaj malzemelerini alacağım.
Arkadaşlar merhaba. Bakın burada çok güzel patlamış mısır var arkadaşlar.
Şu poşeti.
Popcorn. Bunu Buğlem bayılıyor arkadaşlar. Şimdi bunu Buğlem'e götüreceğim. Ama içeride bir şeyler oluyor arkadaşlar. İçeride böyle. Ay bizimkiler koşuyorlar. Ay koşuyor kaç kaç.
Aa kaç Buğlem kaç kaç. Eyvah kaç kardeşim kaç.
Evet arkadaşlar, daha fazlasını almıyor bu. Nedense.
Annesi Buğlem'in saçlarını taramaya çalışıyor arkadaşlar, ne oluyor?
Tamam, ben de bunları paketletirim.
Şimdi ben şu patlamış mısırı alayım.
Eee daha da nasılsınız?
Bizimkilere götüreyim bakalım arkadaşlar.
Ben kendime
Kızlar bir oturun bakalım. Size patlamış mısır getirdim. Hadi Buğlem otur bakalım sen de. Bu kime biliyor musun annesi? Buğlem'e. Anne de mi yemek istiyormuş? Aa, o zaman şöyle bir şey yapalım. Taş kağıt makas yapalım, kime çıkarsa. Annesi niye hile yapıyorsun ya? Tamam bir daha hadi.
Arkadaşlar kendime arkadaş da yapacağım. Neden iki tane aldım?
Son yapan kazanır bak ona göre. Buğlem kazandı. Buğlem kazandı. Şimdi bunu Buğlem'e veriyorum. Tamam mı Buğlem? Al bakalım. Allah Buğlem kap. Kap alabilirsin Buğlem. Al al. Annesi. Annesi neden yeme? O, o Buğlem'e çıktı ama. Ama Buğlem kazandı lütfen. Bak gitti kız zaten kardeşinin yanına gitti. Gördün mü? Bulut'un yanına gitti. Gel alalım babacığım. Allah tavana attı vallahi anne. Allah patlamış mısır uçuyor. Yakala yakala.
Ben buraya koyacağım. Bunu kim taşıyacak? Sen taşı. Gidelim.
Aha yakaladım seni.
Dur, daha alacaklarım var ama.
Artık o Buğlem'in annesi zaten Buğlem'e çıkmıştı.
Hmm, bakalım.
Gel gel şaka yaptı annen gel. Gel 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 gel.
Ama arkadaşlar çiçekli şeyi göremiyorum.
Oh. Afiyet olsun Buğleş. Hadi görüşürüz.
Görebiliyor musunuz? Ben arkadaşlar göremiyorum ben de.
Bay bay. Bay Buğleş.
Bye bye. Heh, bunu, bunu gördüm bari. Bu güzel bir şey.
Arkadaşlar dışarıya Buğlem çıkmıştı ama Buğlem buralarda bir yerdeydi ama bir türlü bulamıyordum arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Acaba şunun arkasına saklanıyor bazen.
Ee, bakın.
Acaba buraya saklanmış olabilir mi?
Ama para vermem lazım.
Bakayım. Burada yok.
Yok ama para sayın.
Buralarda mı gitti acaba dedim. Burada da yok.
Neyse.
Bazen şu ağaçların arkasına falan bebek arabasına mı bindi acaba? Bakayım bebek arabasında olabilir mi?
Şöyle.
Hayır burada da yok.
Çık çık çık.
Nerede bu Buğlem arkadaşlar? Siz görebiliyor musunuz ya?
Bir.
Abi, ha? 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 Buğlem!
Tamam, bütün hepsini ölçtüm. Hemen banka kartımı veriyorum.
Ne yapıyorsun orada baba? Kayıp kayıp düşersin valla.
Neyse, ödeyelim, ödemeyeceğim.
Neyle oynuyor?
<laughs> Ödemeyeceğim, ödemeyeceğim.
İlla buraya çıkmak istedi.
Kadını kandırdım ama.
Biz de onu buraya çıkardık.
Gel sen de gel.
Arabanın üstüne çıktı.
Tamam tamam, geliyoruz.
Silecekleri bozacak. Şimdi silecekleri bozmaya çalışıyor.
Geliyoruz ya.
Arabanın sileceklerini bozarsan yağmurlu havada gidemeyiz.
Geliyoruz. Allah Allah.
Ve kalırız burada.
Ne kızıyorsun ya?
Nasıl çıktın sen, sen şimdi oradan? Çıktın sen.
Git ama.
Nasıl ineceksin? Ben indirmeyeceğim seni.
Ne dedi?
Arkadaşlar Buğlem artık arabanın üstünde yaşayacak.
İcay. Beren. Sessiz ol.
Yemeği de arabanın üstünde yersin, olur mu? He? Ee, içeride.
Tövbe bismillah, tövbe ya Resul, tövbe Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Burada oynarsın arabanın içinde.
Allahu Ekber'im, Allahu Ekber'lerin Allahu Ekber'i, Allahu Ekber'lerin Allahu Ekber'i, Allahu Ekber'lerin Allahu Ekber'i, Allahu Ekber'lerin Allahu Ekber'i, Allahu Ekber'lerin Allahu Ekber'i.
Hadi gel indireyim ben seni. Sarıl bana. Sarıl boynuma.
Ne olmuş sana kardeşim?
Sarıl bana şöyle. Sarıl bana, tutmuyorum.
Nereye gidiyor?
Evet. Götürüyorum arkadaşlar.
Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, burada videom bitti. Bye.